Merhaba sevgili dostlar, güzel bir günden, keyifli bir YouTube videosundan sizlere merhaba. Bugün çok güzel bir konuğumuz var, çok sevgili arkadaşım ve Konya'mızın sahnelerinin aranan ismi Solist Özlem, Özlem Ayşe Çekmen.
Evet. Solist Özlem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <chuckles>
Ne yapıyorsun Özlemcim? <laughs> Biz bugün Çiğdem'le seni ağırlamaktan keyif
Ne yapıyorum?
Evet.
alacağız. Çünkü böyle e, kına geceleri, makyaj dediğimiz zaman Konya'da ilk isim sensin bizce.
Çok teşekkür ediyorum. <chuckles> Vallahi ne yapıyorum? İşte şu dönem düğün sezonu değil artık.
Tabii.
Evet, evet.
Öyle olunca okula gidip geliyorum. Arada bir sahneler, o şekilde idare ediyoruz şu ara.
Aynı Aynen, aynı zamanda öğretmenlik yapıyor Özlem Hanım, evet.
Özlem Hanım bilmeyenler için söyleyelim biz yine. Tabii ki.
Müzik öğretmeni.
Evet, bir müzik öğretmeni ve onun dışında da tabii ki e, Konya'da kına gecelerinde ve keyifli eğlencelerde Özlem'in güzel sesiyle şenleniyoruz, oynuyoruz, göbekler atıyoruz.
<chuckles>
Oo.
Evet, teşekkür ediyorum. <chuckles>
Nasıl buluyorsun Konya'da peki kına gecelerini? Biz böyle güzel güzel sorular hazırladık aslında önce Çiğdem'le.
Evet, aynen.
Tamam. Eee
Ama daha böyle sohbet spontane olsa çok çok daha güzel olacak galiba. Siz zaten eğlenceli olduğunuz için konu konuyu açacak gibi geliyor bize birazcık. <chuckles>
İllaki öyle olacaktır. Kına gecelerini nasıl buluyorum? Eee, yani bayanların çok fazla, daha doğrusu Konya'nın eğlence anlamında çok fazla bir alanı yok.
Evet.
Eee, bu konuda
Kına gecesi dışında zaten, eee, işte matineler falan onlar da yapıyorsunuz değil mi? Organizasyonlarda da varsınız.
Ben tabii ama çok fazla o işlere girmiyorum açıkçası. Hani matine falan filan.
Hı hı.
Biraz daha onlar yorucu, daha böyle komplike işler olduğu için.
Ha.
Bir iki senedir biraz daha dinlenerek gidiyorsun sen sanki.
Eee Evet, kesinlikle biraz yavaşlattım.
Pandemi biraz etkiledi tabii kına gecelerini, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Nasıl gidiyor şu anda şeyi? Talebi nasıl? Gerçi bu sene bayağı iyiydi Özlem Hanım, değil mi? Yani, eee, bizim hani gelinlerden dolayı biliyorum.
Tabii.
Eee, geçen sene, bir önceki sene yapamayan gelinlerin bayağı bir yoğunluğu oldu bu sene.
Hatta şey bile oldu, hani, eee, nikâhı, düğünü olmamış kişilere sonrasında kına ve düğünlerini de yaptım.
Evet, evet. Sonrasında kına. Aynen, tabii tabii sıralamayı değiştirenler çok oldu öyle gelinler.
Çok komik. Hayır, evlenip çok, e, ben şeyi gördüm.
Evet.
Evlenip
<laughs> Evli gelin.
Hamiş gelinim vardı.
<laughs>
Evet. Ya bu çok komik değil mi ya?
Eee, hayır, hatta bebeği olmuş.
Hamile, evet, hamile durumları çok vardı.
Ya illa olması gereken bir şey mi sizce
Evet.
Evet, içinde kalmasın işte, o öyle düşünüyor adam birazcık.
kına?
Yani içimde kalmasın durumu oldu. Eee, hatta bununla ilgili güzel bir anım var. <chuckles> Hemen anlatayım.
Anılar. <laughs> Şimdi gözümde canlandılar. Başlayalım.
İşte, kınaya gittim, eee, otelde. İşte, kapıda, eee, gelin hanımın annesi beni karşıladı. Gayet zarif, genç bir hanım. Eee, bir beyefendi, böyle takım elbiseli falan. Kucağında bebek var.
Hı hı.
Dedi ki, eee, "Bu damadın, bu da onun oğlu." dedi.
Şimdi <tsk> benim orada bir beynim yandı. Şimdi damadım bu da onun oğlu.
Hı.
Hani damadım torunum bu da dese hani anlayabileceğim.
Anlaşıldı. Hı hı.
Ama bu damadın bu da oğlu ve bebek herhâlde bir altı aylık falan anca var ya beş
Oğlu.
Hı.
altı aylık. Eee, <tsk> sahneye gittim, ses ayarı yaptım falan ama orada bir takıldım.
Kafa orada kaldı.
Kaldım şimdi Allah Allah yani bebek daha çok küçük, hani kına yapılıyor falan bir çözümleyemedim o cümleden dolayı.
Nasıl bir bağlantı var?
Sonra neyse, eee, dediler ki gelin hanım seninle görüşmek istiyor. Gittim. Şimdi Allah Allah diyorum nasıl olacak falan. Eee, dedi ki ablacığım dedi işte dedi ben bebeği emziriyorum ya dedi. O yüzden dedi hani, eee, içimde kalmasın çok istemiştim dedi bu kınayı.
Anladım.
O yüzden dolayı yapıyoruz dedi. Hani aralıkları dedi ne kadar sürede yaparız?
İyi.
Hani sen bir kere ara veriyorsun ama böyle iki üç aramız olsa hani böyle on beş yirmi dakika değil onar dakikalık falan hani bebek için.
Hı. Biraz daha ara verebiliriz. Hı.
A, tamam sorun yok böyle <exhales> filan oldu. <laughs>
İyi, bebeğin annesi gelinmiş.
Bebeğin annesi gelinmiş evet yani.
Ya bebeğin annesi evet.
<laughs> Oradaki o cümle çok büyük bir anlam karmaşası yarattı bende yani.
Tabii, tabii.
E, hani, e, o
Özel hat- hayatlarıyla çok ilgilenmemiş olsak da hani bizi ilgilendirmez ama değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yani ben de gelinlerin ufak tefek böyle tuhaflıkları merak ediliyor. Yani hani ona
Ama şöyle bir şey
Evet.
göre muamele gibi.
oluyor. Şimdi oradaki o hava size estir, esiyor.
Hah, esiyor tabii tabii tabii.
Yani size, e, tesir ediyor.
Kesinlikle,
Bir de
Evet.
kesinlikle.
mesela gelinle damadın arasındaki o gerginlik vesaire bile yani bizleri de etkiliyor, seni de etkiliyordur aynı şekilde.
Gerginlik tabii aynen. Evet, evet.
Hani o ailelerin çekişmesi
Kesinlikle.
Evet.
varsa onu bile hissediyorsun ya ortam içerisinde.
Ve telefon konuşmaları yapılıyor Canan abla, oturuyor yani koltuğa.
Tabii tabii yanında şahit oluyorsun tabii.
Evet yani yanında sürekli şahit oluyorsun. Dibindesin zaten. Telefondaki ses bile duyuluyor. Geç gerçi.
Çünkü o gün o kişilerin özel bir günü aslında, yani bu küçük detaylara ben çok takılmamalarını rica ediyorum.
Evet, evet.
Yani ne gerek var ya,
Evet, evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
aman o armudun sapı o üzümün çöpüyle,
Motivasyon çok önemli o gün gerçekten.
Evet.
işte yok çiçek düzgün olmadılarla günlerini mahvetmesinler ya, güzel geçsin o günler.
Evet.
Sen kınalara muhteşem hazırlanıyorsun arkadaşım. Peki nasıl hazırlanıyor?
Görsel olarak gerçekten şahane görünüyorsunuz aynen.
Evet yani şimdi biz özel günlerde bakıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sen her sahnene kıyafetinle, makyajınla, tırnağınla, bakımınla, e, bir sahnede assolist olduğunu belli ediyorsun.
Evet. Gerçekten evet. İşini çok güzel taşıyor her şeyden
Tabii, evet.
Evet,
önce değil mi?
Peki gelenler nasıl?
teşekkür ederim.
Hadi söyle. <laughs>
<chuckles> Ya, gelenler nasıl? Eee, tabii, gelin, çevresi, arkadaşları illaki çok özel hazırlanıyorlar hepsi.
Hı hı.
Eee, bundan dolayı, işte, uyarı aldığım gelinlerimiz de oluyor. İşte, mesela beni bastırmayın.
A! Evet, öyle gelinler var, doğru. Aynı renk olmasın. Özellikle kına gecelerinde değil mi? Aynı renk olmasın.
Evet, kesinlikle.
Kırmızı kimse giymesin falan hani.
Lütfen kırmızı giyinmeyin. Aynen öyle.
Evet.
Çiğdem Hanım dediği gibi.
Ben renge de çok ta- takılıyorum ya Özlem Hanım ya.
Çiğdem'in evet en büyük takıntısı kırmızı.
En büyük takıntım yani ben kırmızı artık kına gecelerinde kırmızı renk görmek istemiyorum. Abiyenin bu kadar çeşitlendiği renkte hani biraz gelenekselden hani daha farklılığa, daha özgünlüğe geçmez miyiz?
Çok. Kesinlikle.
Yani geçemez miyiz?
Ya şey bindallı giyiniliyor mu halen?
Geçebiliriz.
Hani ben bu olayla biraz vakıf
Aa, bir de şey durumu var.
Şöyle
değilim de.
Özlem Hanım biliyordur onu. Ben çok fazla araya girdim.
After
After pa- üç, üç elbise.
Ha.
üç elbise yapıyorlar şu an.
Rekor yedi.
Rekor yedi mi?
Var var tabii canım. Ama şimdi bak şöyle bir şey var.
Aa, rekor yedi.
Ben bir çok yıllar öncesinde, çok da değil dört beş yıl öncesinde işte bir Makedonya'ya gittim. Makedonya'da bu düğün, kına
Onun elbiseleri evet çok
Geleneksel.
olayları çok
güzel.
Evet.
geleneksel.
Evet.
Yani cidden bir gardıropla geliyorlar. Sadece gelin değil, gelinin tüm arkadaşları da öyle.
Geleneksel. Evet evet.
En az beş, altı, yedi tabii, e, yedi kıyafet değiştiriyorlar.
Yeni evlenenler.
Şimdi şimdi artık Türkiye'ye de geldi. Olsun tabii ki ama hani bindallı olayı nasıl? Yani bindallı giyinmiyorsa ni- Allah
Bindallı bitmiyor değil mi? Hep bir
Yok, o
bitmiyor değil mi?
tarz olarak değişiyor sadece.
var. O artık şey, geleneksel hale geldi.
E bindallı da kırmızı seçiliyorsa niye yani illa kırmızı bir gece elbisesi?
Aslında kırmızı o eskisi kadar yok ya.
Laciverti de var, yeşili de var değil mi? Yok, evet.
Yani, eee, Bindallı'da da yok, kınalarda da çok.
Bindallı da yok. Hmm.
Yani bu sene kırmızı belki üç kez falan denk gelmiştir.
Sana gelen, gelen gelinler de çok.
Bize çok fazla denk geliyor. Bize çok fazla yani evet gerçekten.
Evet, ben, hani, o kadar görmedim bu sene. Yani üç ya da dört diyebilirim.
Siyah giyen çok fazla değil mi?
M ben siya ben de ama siyaha takığım.
Siyah çok güzel.
Yani bir gelin kına gecesinde siyah giymemeli bence.
Siyah olmamalı mı?
Neden?
Yani, eee
Yani
Üzüntünün rengi olarak mı? Yasın rengi olarak mı görüyoruz?
üzüntünün rengi olarak değil ama, hani, eee, ben normal hayatımda siyahı çok fazla seven bir insanım.
Siyahın da bir asaleti var ya.
ama gerçekten abiyelerin de çok güzeli oluyor yani böyle kına elbiseleri
Siyah ve beyaz büyü.
Abiyeleri de genellikle, hani, siyah ağırlıklı yapıyorlar kendimle çok aldığım için ama,
olarak söylüyorum.
Hı hı.
hani, bir gelin kızın, eee, siyah değil, ne bileyim, o kadar güzel renkler var ki bir mor, işte, ne bileyim,
Farklı olması lazım. Evet, mürdüm, evet,
Yeşiller,
fuşyalar, mürdümler, yeşil
evet. Yeşiller de çok güzel.
turkuazlar tabii.
turkuazlar, hani, cıvıl cıvıl.
Turkuaz çok da evet.
Evet.
Hani, ne bileyim, eee, evet, zaten gelinin annesi, kayınvalide bunlar genellikle lacivert, siyah gibi daha ağır koyu renkleri tercih ediyorlar. Gelinler bence bir tık daha cıvıl cıvıl olsun diyorum ben.
En beğendiğiniz tonlar neler?
Uçuş uçuş renkler.
Yani bu sene giyilen e, renklerden e, yola çıkarsak.
Vallahi ben bu s eee, mürdüm ve moru çok yakıştırıyorum abiye kıyafette.
Hmm, evet.
Hatta öyle çok güzel, eee, bir gelinimizin kıyafeti vardı, inanılmaz beğenmiştim. O da mürdüm rengiydi.
Pudra pembesi giyen oldu bir.
Pudra pembesi, aynen öyle.
Evet.
Böyle, işte, cıvıl cıvıl, daha neşeli.
Evet, evet.
Ben de o uçuk renkleri çok severim. Yani
Evet,
Uçuk, evet, soft.
gelinlerde e, dediğin
Evet.
yazın.
gibi hani özellikle yaz oluyorsa, yaz dönemindeyse yani mesela gri bile olabilir ama gri'nin çok açık bir gri, uçuş uçuş tül detaylarıyla olan kıyafetler çok güzel tabii.
Evet. Turkuaza yakın bir gri aslında. Çok güzel oluyor.
Yani payetler vesaireler tamam olsun tabii ki. Payetten, puldan vazgeçemiyoruz. Bugün Özlem gelecek diye ben de böyle süslü giyindim hatta. <laughs> Canan abla seni böyle görmezdik diyor Çiğdem, dedim Özlem gelecek lütfen arkadaşım için süslendim.
Evet, aynen.
Canım benim, çok teşekkür
Ya
<chuckles>
ediyorum.
pullar, payetler olsun tabii. Kınalarda cidden alışkınız ve seviyoruz. Yani hepimizin içinde bir az solist var değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle.
Hayır, ama biraz daha böyle şey, e, uçuş uçuş olsun dediğin gibi. O yaza, o, e, gençliğe hitap etsin.
Aynen.
Gerçi tabii ki biz evliliği sadece genç olarak addediyoruz ama daha üst yaş grubunda olan evliliklerde yaşıyorsundur.
Var tabii ki, var. Hı hı, kesinlikle. Yani
Onların kınaları nasıl oluyor Özlem Hanım?
mesela onu diyeceğim, bir on yıl önce falan olmazdı ikinci evliliklerde falan kına. Hani nikah, kokteyl tarzı falan.
Hı hı. Artık var değil mi? Yıktık bunları.
Artık var, evet var.
<laughs>
Öyle kırdığım potlar da var.
Ya olmaz mı ama hepimizin var.
Nasıl bir anlatın bir tanesini o zaman.
Makyaj yaparken.
<chuckles>
Anlat anlat.
Eee, <chuckles> işte gelin hanımla hep ben görüşmeye çalışırım sahne öncesi.
İstekleri nedir?
Hani o bir, eee, negatiflik olur, işte bir heyecan vesaire.
Hı hı.
Beni bir görsün, rahatlasın. Ondan sonra işte hani ne istiyor, işte bir konuşurum, rahatlatmaya çalışırım. Yine böyle işte gelin hanımın yanına gittim. Eee, hiç de uyarmadılar. Bir tane bayan var, bir tane genç kız var. Merhaba tatlım dedim, işte solistiniz benim falan, işte kına gecesinde derken bir suratlar asıldı. Ben nerede yanlış yaptım acaba falan. Dedi ki gelin benim, gelin hanım benim, Özlem Hanım. Yanlış kişiyle konuşuyorum. Çok, çok özür dilerim. Orada sus. O gafla bir de dedim ki ben sizi annesi zannettim.
Özlem sana inanmıyorum.
Yani sus değil mi?
Yani, yani tamam o gaf yeterliydi aslında ama.
Yeterli yani iyice batırmak hani. Ee, dedi ki yeğenim dedi.
Ha.
Tamam çok çok özür diliyorum, çok pardon falan. <chuckles> Böyle bir anımız da var bununla ilgili.
O unutulmaz zaten.
Tabii
Evet, aynen.
Evet.
o gün bugündür daha dikkatliyim.
Sonra seyri nasıl geçti? <chuckles> Kınanın seyri.
Allah'tan çok keyifli bir programdı.
Biraz siz zaten <chuckles>
<chuckles>
Ya o olacak o kadar tabii ki hani sonrasında onu duymuştur belki muhakkak daha öncesinde de veya işte fotoğraf çekiminde de vırtladı zırtladı bir şekilde olmuş olabilir.
Oluyor ama gerçekten.
Bir de çok normal aslında ya ikinci evlilikte de isteyebilir, üçüncü evlilikte
Ama üç beş kişinin Evet, aynen,
Tabii ki
isteyebilir
aynen. Tabii ki
isteyebilir.
insanların hani
isteyebilir, evet.
Aynen.
biz çok alışkın olduğumuz için hep böyle erken evliliklere ve Konya'da da hani hep böyle genç gelinler görmeye
Alışkın olduğumuz Aynen, tabii ki.
<coughs> Kesinlikle, kesinlikle.
alışık olduğumuz için aslında onların da en doğal hakkı tabii ki ikinci evlilikte, üçüncü evlilikte de evleniyor kardeşim yani eğlenmek onun hakkı, istediğini yapar
Evet. İstediğini yapar yani tabii,
Ya da
tabii ki.
istediğini
ilkinde mesela hiç olmamış,
Olabilir tabii.
Evet, tabii o da olabilir.
düğünü kınası olmamış. Hani bunu da söylüyorlar, çok içimde kalmıştı diye. Öyle olunca yapıyorlar mesela bu şekilde. Tabii ki olabilir.
İstekleri genelde, e, gelinler mi belirliyor veya böyle akışın içerisinde gidiyor mu?
Şimdi genelde onu gelinler belirlemek istiyor. Bazen sayfalarca liste veren gelinlerimiz de oluyor. <chuckles> Eee, dakikası dakikasına, işte, başladıktan beş dakika sonra şu şarkı falan şeklinde.
Peki repertuarında olmayan bir şarkı varsa ne yapıyorsun?
Repertuvarımda olmayan derken, eee, yani, ben aslında bu bu anlamda da çok çok hassasım Aynen.
Yani çok geniş bir repertuarı var biliyorum.
Her sene mutlaka kayıtları
Çok yenilerinden tabii takip
Trend bir şarkı, evet,
yeniliyorum. Evet,
ediyoruz hem hani bu
tabii.
yani en az elli elli beş bin parça var benim, hani, altyapı olarak da.
noktada. Evet.
Ama mesela çok güncelleri hemen yapamıyoruz ya da pop şarkılar, böyle, eee, onları çok fazla söylememi istemiyorlar.
Hı hı.
Hımm.
Hmm.
Hazırdan kullanıyoruz. O o yüzden bu sene böyle çok güzel bir sürprizlerimiz olacak inşallah gelinlere.
Öyle mi? Hmm.
Evet.
Ne güzel.
<chuckles> Artık <chuckles> after'larımız daha keyifli geçecek.
Onların da müjdesini vermiş olalım.
Ya.
After'lar böyle yaşlı takım gittikten sonra mı başlıyor yoksa
Aynen. Yo, ııı
Son sahne galiba, değil mi?
onlar varken mi?
şöyle, kınayı yaktıktan sonra bir yarım saat daha devam ediyoruz.
Damat ekibi giriyor mu? Erkekler geliyor mu?
Bazen geliyor, evet.
Aha.
Eee, arkadaşları, işte, abi, kardeş falan varsa, işte, kına yakımından sonra onlar oynuyorlar.
Hı hı.
İşte, gelin damat karşılıklı, sonra damat beyin arkadaşları.
Hı hı.
Bazen hiç gelmiyor.
Hı.
Erkek hiç girmiyor salona.
Yani.
O şekilde, yani genellikle programın gidişine göre ayarlıyoruz onu. After'da, işte, son böyle yarım saat kırk beş dakika kala, eee, böyle daha çok gençlerin kop kop yaptığı, ondan sonra
Bitiş saati on birdi değil mi? En son öyle hatırlıyorum.
on bir, evet, on bir.
On on iki değil yani. on bir. Makyaj hazırlıklarınız nasıl oluyor Özlem Hanım? Yani genelde, e, her tabii ki bir kombinasyonunuz vardır, bir elbise kombinasyonu hani, e, ya da merak eder misiniz? Aslında ben makyajdan önce şunu da sormak istiyorum. E, geleneksel hani nereli, damat tarafı nereli, oğlan, e, kız tarafı nereli falan diye. Hani bir vardır mutlaka yöre, hani, e, şey olarak söylüyorum.
Hı hı.
Bir mesela Trabzonlu olan gelinler vardı mesela bu, bu yazda bayağı da. E, Laz gelinleri falan mesela özel bir istekleri falan vardır mutlaka değil mi?
Şimdi bunlar genellikle çok öncesinden belli olmuyor bizim için.
Hmm.
Nasıl? Eğer gelin beni Hı hı.
Repertuar konusuna geleceğiz yine de hani şey olarak, e, çok böyle hazırlıksız.
Gelin beni bire bir arıyorsa, eee, tabii ki bunları konuşuyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Ama mesela organizasyon firması da arayabiliyor beni ya da, işte, eee, otelden aranabiliyoruz ya da, işte, salondan aranabiliyoruz.
Hı hı. Hı.
Öyle olunca tabii gelinle, eee, o ana kadar görüşme şansımız çok fazla olmuyor açıkçası. O yüzden, hani, ön hazırlıkta çok bunlar, eee, ç kayda değer olmuyor benim için.
Anladım, kaydeder.
Ya Kıyafetlerimi ne yapıyorum?
Kıyafetlerinde ne yapıyorsun peki?
Eee
Özel bir gardırop var herhalde yani artık.
şöyle bir odamız var işte.
<laughs> Gardırop küçük kalır tabii.
Küçük bir, evet, gardırop küçük kalır aynen.
<chuckles> Aslında şey, böyle yoruluyorum bazen bakarken.
Eee, ne yapıyorum? İşte öncesin
Revize ediyor musun mesela? Değiş, yani yıllık o dolap değişiyor mu? Hani bu sene artık bunları giymekten sıkıldım deyip kaldırıyorsun.
Tabii, illaki, illaki.
Hı hı.
Yoksa, eee, mümkün değil, baş edemem.
Yani.
Eee, işte ayakkabılar, işte takılar, yok elbiseler filan derken yani aslında şöyle oluyor genellikle, <laughs> geçiyorum karşısına, bakıyorum, eee, arada etikette unuttuğum elbiselerim bile çıkıyor bazen.
Hı hı. Vardır yani, tahmin ederim.
Daha sonra işte, "A, tamam hadi bugün bunu giyeyim."
Hı hı.
Ona uygun hemen.
Yani moduna göre seçiyorsun aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
O günkü ruh halin nasılsa.
O günkü ruh hâlim nasılsa eğer hani Özlem Hanım bugün biraz kapalı giyinsin mümkünse,
Ha, dipnot gelmediyse
Var mı öyle istekler?
tabii çok, çok var.
Hmm.
vardır. Konya'dayız. Vardır yani muhakkak.
Bunlarla ilgili de çok komik anılarım var da çok uzayacak.
Peki makyajda ne yapıyorsun?
Aa, sizdeki anılar çok güzel.
Kesinlikle bitmez o anlar.
<laughs>
Makyajda ne yapıyorsun? Makyajını kendin yapıyorsun.
Makyajda Makyajımı evet kendim yapıyorum.
Sen
Eee
aslında Özlem bence bu işte profesyonel bir makyöz kadar becerikli.
Ay çok teşekkür ediyorum. Bunu senden duymak arkadaşım.
Kirpik konusu. Kirpikler, evet kirpik falan da görüyorum ben geldiğim zaman. Kirpik
Takıyorum, evet.
Takıyor takıyor.
falan kendiniz takıyorsunuz. Ne
Tabii canım.
Kendim takıyorum.
güzel, ne şahane.
Ben işte bir eğitim aldım.
Eğitim aldın sen, Anna'dan eğitim aldın değil mi?
Evet,
Tabii.
Aa,
Aha.
Anna'dan eğitim aldım.
çok güzel olmuş ama tabii. Böyle bir sektördeyse insan
Eee
Tabii tabii ama bak e, bölüyorum, e, şunu da söyleyeceğim.
almalı kesinlikle.
Mesela biz eğitim veriyoruz, kim diyorlar ki hani ben bu işi yapmayı düşünmüyorum, niye geleceğim?
Evet.
Ya aslında bu iş sadece e, makyöz olmak isteyenler için değil ya, yani işine saygısı olan
Kendine zaten. Tabii ki.
Kesinlikle.
herkesin bence de böyle bir eğitim alması lazımdı.
Kesinlikle.
Çok güzel. Hay şahane.
Tabii.
Ne güzel.
Ya ben zaten hani, eee, çok severim makyaj malzemeleri.
Hı hı. Eyeliner çok başarılı bu arada. Eyeliner.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Kaş göz zaten çok güzel. Kaşlar falan.
Genellikle kalıcı zannediyorlar eyeliner'ımı ama ben mesela hiç gerek duymuyorum çünkü benim için iki saniye, eee,
Çok güzel, çok güzel. İki
El alışmış artık.
eyeliner.
o kadar yani
Tabii el
<coughs> Gerçekten
hızlı, ne güzel.
alışık olduğu
öyle.
Evet.
için.
Hop hop yani o kadardır.
Ne güzel.
Eee, o yüzden hani böyle baktım daha güncel, daha böyle soft, hani farklı makyaj tarzlarında hep aynı tarz yapıyordum ben eğitim almadan önce.
Hı hı. Evet.
Eee, videolar falan izliyordum ama sonra Anna'yla konuştuk. Dedi ki tamam hemen başlayalım.
Çok güzel oldu bence. Yani
Ne güzel olmuş
Kesinlikle.
sonrasındaki makyajları bir kere cidden fark etti.
kesinlikle.
Çok farklı.
Ha.
Ben de bakıyorum eskiler falan. Evet bayağı.
Yani daha böyle hem ışıltıları kullanır oldun, hem daha iddialı göz
Tabii.
Pigmentler kullanıyorum.
makyajları yapıyorsun.
Aynen.
Hani
Ve ışıltı çok önemli zaten kına gecelerinde değil mi?
Kesinlikle öyle. İşte kirpik takmayı hiç beceremezdim. Ondan sonra işte kirpik takmayı öğrendim.
tek tek mi kullanıyorsun, tümlerden misin?
Tek tek yapamıyorum.
Yapamıyorsun. Tüm takıyorsun genelde değil mi?
Aynen.
Hı.
Ki evet, tüm.
Daha hızlı oluyor zaten değil mi?
Öyle fark ettim ben de sanki.
Yani daha hızlı.
Daha pratik bir de.
Hı hı, daha pratik oluyor.
Eee, tek tek de çünkü aynı çizgi üzerinde yapmak kendine çok zor.
Kendine çok zor tabii. O yüzden dedim ne güzel diye.
Yani şu anda kesinlikle.
Kirpik takmak çok Meşakkatli kendimize takmak.
O yüzden o eğitim sonrası benim için çok iyi oldu.
Tabii.
Ha, e, kulaklarını çınlatayım anlamında.
Hı.
Bazen o kadar alelacele hazırlanmak zorunda kalıyorum ki böyle şey aşırıyorum <laughs> aslında.
Nasıl?
Yani böyle işte fondöten falan ben her kınaya ya- sürmüyorum genellikle. İşte bir pudra geçiyorum, allık, o highlighter falan.
Ha.
Ona bugün aşırmışsın yine falan diye hemen uyarı geliyor <laughs> makyajı.
Ya tabii ki hani, e, o enerjiyi yakalamak zor tabii, maşallah cildi çok güzel.
Ama cildi de çok güzel Canan abla. Maşallah cildiniz çok güzel. Yani hani yorulmamış cilt.
Teşekkür ediyorum.
Hani bir bakımlı bir cilt var karşıda.
Ama şimdi ben Özlem'i doksan yedi yılından beri tanıyorum.
Evet, o kadar gece hayatına şey olarak söylüyorum.
Onu söyleyeyim, maşallah çok eski bir tanışıklığımız var.
Evet.
Ve hep bakımlıydı Özlem. Hep makyajı da ilgiliydi. Yani hiç ben böyle bakımsız bir, hani böyle palas mandras bir halini
Evet, seviyorum.
Evet, evet.
görmedim. Bakımı sevdiği için.
Bu arada benim gelin makyajımı da Canan yapmıştı. <laughs>
<laughs> Herkes olduğu gibi birçok kişi.
Evet. <laughs> iki bin bir yılında ben yapmıştım.
Evet.
Yani güzel yıllardı, güzel zamanlardı.
<laughs> Kesinlikle.
Öyle benim gelinlerim artık
Aynen.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz?
<laughs> doksan yedi işte.
doksan yediden beri.
doksan yediden beri.
Tabii yirmi dört yirmi beş sene oldu tanıştığımız tabii ki.
O ne güzel. Çok eski bir dostluk. Aa, ne güzel.
Üniversitedeydi o zaman. O zamandan beri tanışıyoruz. Yani hep bakımlı olduğu için beni çok şaşırtmıyor.
Evet.
Yani işine olan özeni insanın kendisinden geliyor tabii ki.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
O içinde olması gerekiyor.
Önce kendine sahibi işin.
Üniversite Konya. Konya'dan mezunsunuz değil mi?
Tabii tabii Konya, Selçuk'tan mezunum.
Mezun olduktan sonra nasıl ilerledi bu solist, e, olma konusu?
Ee, valla aslında hiç aklımda yoktu gerçekten. Hmm, İşte benim yeğenlerimle aramda yaş farkı çok fazla yoktur. Ben evlendim. Ee, işte oğlum yeni oldu. Yeğenimin kınası var.
Hı hı.
Diltaş'ta oluyor o zaman. Ve e, Özenir sahnede işte. Ondan sonra onda da tanışırız.
Hı hı.
İşte Naci ablayı biliriz falan. İşte beni sahneye çağırdı. Birkaç şarkı söyledim.
Evet.
İşte şimdi herkes de bizim tanıdık olunca işte hadi eller havaya oturmaya mı geldiniz? Hayırdır siz bilmem ne şudur budur.
Oh, eğlence patlamıştır.
Aynen bir işte böyle bir koptuk kendi kendimize. Sonra Naciye abla falan dedi ki sen bu işi yaparsın. Çok ihtiyaç var.
Tabii.
Tabii bundan kaç sene öncesinden bahsediyoruz.
Evet.
O zaman bu kadar mümkün değil yoktu.
En az on beş sene öncesi. Tabii çok kimse yoktu. Yani bu tarz kınaların, e, hani bir özel
Evet.
Evet.
solistleri şey yoktu. Öyle bir durum yoktu.
Evet, birkaç kişiydi.
Ve çok eksiklik vardı.
Yapardın, yapamazdın, yapardın, yapamazdın falan. Sonra işte o şekilde başladı aslında.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Gayet de güzel oldu. İyi ki başlamış bence.
Evet,
Ee,
Kesinlikle, kesinlikle.
kesinlikle. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok eğlenceli ya.
<laughs> Tabii.
Performans çok güzel.
Evet.
Yani.
Özlem'in Instagram hesabını takip ediyor musunuz bilmiyorum. Bazen yayınlıyor o böyle kınalardan <laughs> ara ara o kendi eğleniyor aslında, değil mi? Sen eğlenmesen eğlendirebiliyor musun ya? Yani böyle çok keyif almadan oluyor mu?
Ya aslında bu işin bir de görünmeyen bir yüzü var.
Yüzü var tabii, her türlü.
Şimdi mesela bununla da ilgili çok komik bir bayan diyor ki ben Özlem Hanım'ı istemiyorum kızımın kınasına. Neden?
Hı.
Çünkü o herkesten çok eğleniyor. <laughs>
Aa, ne güzel, ne güzel.
Bir kere Bu tür şeyleri asla eleştiri olarak kabul etmiyorum.
<laughs> Evet,
Yani bence de.
Bu bir eleştiri olamaz.
ne kadar güzel, evet.
Şimdi kesinlikle bu enerjiyi yansıtmak
İltifat bence bu. <laughs>
Yani.
zorundasın. Herkesin bir kere olan bir şeyi.
Tabii.
Görünmeyen yüzündeki olay şu. Üniversitede bir hocamız var. Hala hoca, Adnan Hocam.
Ay çok severim.
Çok aynen Adnan Kılıçarslan en sevdiğim hocalarımdandır kendisi. Demişti ki bize üniversitede öğrenciyken, bakın gençler dedi, bir gün ola ki dedi sahneye solist olarak çıkarsınız, altını çizerek söylüyorum. Kendi cenazeniz haricinde o sahneye çıkmak zorunda olduğunuzu asla unutmayın dedi.
Çok güzel bir söz.
Tabii o zaman hani çok algılayamadık.
İdrak edemiyorum.
Sonra bu işler başladı falan. Ee, en çok etkilendiğim bir dayımın cenazesinin olduğu gün. Herkes işte cenazede ve ben sahnedeyim.
Yani.
Ve bunu asla yansıtma lüksün yok ve tabii ki bilen herkes şu modda.
Yok tabii verilmiş bir söz var orada. Yani
Yani nasıl idare ettin?
nasıl ya?
Evet.
Ama
Ne güzel.
Nasıl?
profesyonellik bunu gerektirir Özlem.
Evet.
Aslında ben bunu, bu sözü, senin söylediğin sözü, yani Adnan Hoca'nın sözünü sadece, e, sahne için değil, çalışma hayatımda da hep kendime prensip olarak almıştım.
Her iş için.
Mağazanın kapısından içeri girdiğim an ben evde çocuğum hasta mı veya, e, daha ailede birisi mi rahatsız bir şey mi var, hepsini unutur, geride bırakır, içeride iş hayatıma bakarım.
Evet.
Yani profesyonellik demek budur.
Evet.
Sen o yüzden bugün profesyonel bir insansın işinde.
Kesinlikle.
Yani bu, bunu gerektirir. Çünkü orada işte herkes eğlenmeye gelmiş. Senin cenazeni söylediğin zaman onların o gününü mahvedemezsin. Mümkün değil. Verilmiş sözler var.
Kesinlikle.
Orada onlarla o şekilde eğlenmek zorundasın.
Ya işte babamın yoğun bakım olayı var. O benim için çok zordu.
Hı hı.
Hani aradım, dedim ki iyi değilim.
Tabii.
Yanımda da ki abla lütfen, en büyük hayalimdi. Hani gelebilirsen çok mutlu olurum.
Gelebilir misin?
Yani neyse gittim.
Hı hı.
Babam yoğun bakımda, gayet güzel devam ediyor her şey böyle falan. Bahçe duvarından açtım.
Evet.
Söylemeye başladım. Öptüm, sevdim, helalleştim.
Ay evet.
Bu gözyaşları var ya, böyle şey akıyor.
Sel oldu.
Ya.
Asla durduramıyorum. Arkamı döndüm, oynar gibi falan yapıyorum. Sonra döndüm, asla herkes oynuyor.
Yani.
Ay, siz bununla sanki bir oynayamadınız, bir değiştirin biz bir bu parçayı, bir havamız değişsin deyip böyle hazır bir parça açtım.
Dedin. Güzel bir manevrayla.
Ondan sonra hemen aynen <laughs> hemen kaşımızı gözümüzü düzeltip tekrar devam ettik.
Evet.
Evet. O yüzden bugün işte solist Özlem olarak bu piyasada
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
isim sahibi bir insansın. Gerçekten öyle.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşım.
Çok keyifli bir sohbetti. Biz çok teşekkür ediyoruz. Yani böyle tadı damağımızda kalan bir şey oldu.
Evet, çok güzeldi gerçekten.
Valla sormak istediğimiz çok soru var aslında ama <laughs> Böyle keyifli ve eğlenceliydi. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine bekleriz inşallah.
Beni ağırladınız.
Yine, yine.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Rica ederiz, ne demek. Sizler de gerçekten çok güzel bir keyifli bir sohbet ama tekrar, e, bence alalım yani Özlem Hanım konusunda çok.
Tabii ki her zaman için bekliyoruz efendim.
İnşallah.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın efendim. Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın lütfen makyajın modasını. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sevgiler diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.